Merhabalar, bugün sizlere Audi Q beş araca multimedya tanıtacağız Infinite Garaj.
Merhaba arkadaşlar. Infinity Garaj Kahramanmaraş. Bugünkü multimedya montajımız Audi Q beş. Özel bir multimedya. Araca birebir tam uyumlu. Araçta kesinlikle kesme, biçme, delme yoktur. Ana ekran bu şekilde. Özel animasyonlu ekran mevcut. Tek tek göstereyim. Araç menüsü. Aracın, e, daha önceki aktif ekranda neler varsa hepsi bu ekranda olduğu gibi mevcut gözüküyor. Cihaz ayarları, hayalet ekran, hayalet ekran aktiftir. Tüm uyarıları gösterir. El freni, devir, hız, kapı uyarısı, sıcaklık gibi. Ana ekranda araç kilometresi, dış sıcaklık, hız burada gösterir. Özel bir animasyon mevcut. Kapıyı açtığımızda bu şekilde gösteriyor. Sağ kapıyı açalım. Bu şekilde. Tüm uygulamalar. Sistem Android. İstediğiniz herhangi bir uygulama yükleyebiliyorsunuz Play Store'den. Internet Explorer, YouTube aktif, ekran yansıtma, Netflix, e, Gold T V uygulama şeklinde yüklenebilir. Navigasyon. Navigasyon Yandex. Dahil G P S anteni mevcut. İnternetsiz de çalışır. Geri görüş kameramız. Medya. Cihazdaki müzikler, videolar.
Telefon desteği. Telefonu eşleştirdiğinizde gelen çağrıları ekrandan cevaplayabilirsiniz. Ekrandan da arama yapabilirsiniz. Rehber. Telefonunuzdaki müzikleri dinleyebilirsiniz. Burada bir kısa yol var. Ekranı kapatabiliyorsunuz. Navigasyon için kısa yol. Direksiyon kumandamız aktiftir.
Kırsan da yine kalbimin her yanını, ben sana doyamıyorum.
Bu araca biz bir ön kamera da taktık. Bu şekilde. Internet Explorer. Araç sahibine hayırlı olsun.